Tatlı suyla tuzlu suyla balık kanalından herkese günaydın arkadaşlar. Güzel bir gün, güzel bir sabah oldu. Batarya ile ilgili sıkıntılarım vardı. O yüzden uzun uzun videolar çekemedim ama bugün sadece böyle oldu. Sadece gün sonu yapacağız. Yer olarak yine Çandarlı'dayız. Teşekkürler Kaptan Clipper. <laughs> Yine bütün gün kahrımızı çekti. Seyhane ile şöyle gösterebilirsin kaptan. Hemen limanın çıkışında Çandarlı'da kalenin karşısında demirledik. Yine hedefimiz malum istavrit kolyoz. Şu mevsimde gayet verim güzel. Atıyoruz, çekiyoruz. Güzel av oldu. Şöyle gösterebilirim. Bunlar benim tuttuklarım arkadaşlar. Yani kaç parça var saymadım. Ama gayet güzel oldu İstavrit ve kolyozlar. Burada da Kaptan Clipper'ın nevaleler. Onunla gayet güzel oldu. Birazdan limana girip limanda bunları şöyle bir sıralayıp fotoğraflarını da çekeceğim. Gördüğünüz gibi gayet verimli, güzel bir av oldu. Balık bekleyen arkadaşlarımız vardı. Bu akşam balık yiyecekler. Evet. Şöyle göstereyim. Hani şu kolyozumuz misal, bu da dondurma kasesi. Başka neyle orantılayabiliriz arkadaşlar bilmiyorum ama hani şöyle koyayım.
Hı?
Sigara paketi. Yani orantılayabileceğim başka bir şey şu an için maalesef yok ama hani gördüğünüz gibi gayet güzel.
Başka
İstavritler de o şekilde güzel istavritler var, bakın. Şöyle göstereyim.
Hemen hemen
Tabi ufakları da var. Şu an bunlar
kolyoz kadar istavrit de var.
aynen. Daha önce videolarda bahsetmiştim.
Kullandığım malzemeyi göstereceğini.
Göstermiştim ama yine gösteririz. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. İstavrit kolyoz avıyla ilgili arkadaşlara uyarmama söylememe rağmen de yanlış takım kullanmışlar. Misinelerini, yani leader yaptıkları kısmı yanlış yapmışlar. Balık tutamadıklarını söylediler.
Bakın arkadaşlar, bu benim 0,5 5 gram atarlı LRF kamışım. Ana bedende ip misine var. Şu an inanın kaç örgü kaçlık olduğunu ben de hatırlamıyorum. Dediğim gibi ucunda 5 gram kurşun var ana bedende. Gördüğünüz gibi. Altında hemen bir fır döndü. Fır döndüğünün altında da daha önce de bahsettiğim gibi şöyle bir kulaç, hatta bir kulaçtan biraz daha kısa 20'lik misine, 20, 22, 23 olabilir. İş görüyor. Geçen hafta 24'lük kullanmış kaptan. 24'lük de oluyor. Daha önce de dediğim gibi arkadaşlar, silikonu yine de bu şekilde düz duracak. Düz durduğu sürece balık muhakkak gelecektir. Vuruşlardan sonra kontrol etmekte fayda var. Bazen balık vuruyor, bırakıyor. Atmaya devam ediliyor. Silikon bu hale geliyor. Bu hale geldiğinde bütün gece atsanız da maalesef balık alamazsınız arkadaşlar. Her zaman için 2-3 atışta bir silikonunuzu kontrol edin. Silikonunuz bu halde gelsin. Yine de sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir şeyler olursa yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışırız. İstiyorum ki herkes de yakalasın. Herkes en azından yiyeceği balığı alsın. Biz bugün şanslı insanlardanız. Şanslı gruptanız. Bereketli bir av oldu. Bizim için güzel geçti. Şu an için diyecek yapacak başka bir şey yok. Limana geçiyoruz. Orada kahvaltı hazırlayacağız. Çayımızı demleyeceğiz. Kahvaltımızı yapıp oradan tekrardan evimize döneceğiz. Bugünlük de avımızı burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olup beğeni alırsam ayrı bir sevinirim. Ayrıyetten de bugün güzel gün içinde Kaptan Clipper'a çok teşekkür ederim. Kendisi söylüyor, gelmek isteyen arkadaşlar olursa her zaman beklerim diye. Çevremdeki arkadaşlara da şiddetle tavsiye ediyorum. Kaptan Clipper'la istavrit kolyoz konusunda, hani biz istavrit kolyoz tutacağız, mercan tutacağız diyorsanız hiç düşünmeden Kaptan Clipper'ı rahatsız edebilirsiniz. <laughs> Emrinize amade.
Her zaman.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hazır.
Evet arkadaşlar, bugün avımızı sonlandırdık. Az önce çayımızı içtik, kahvaltımızı da yaptık. Artık dönüş yoluna geçiyoruz ama geçmeden en son sizi şu güzel manzarayla buluşturmak istedim. Kaptan, sahne senin.
Evet. Şuradan başlayalım. Şöyle. Bu akşamki ganimetlerimiz, nasiplerimiz bunlar. Gördüğün gibi koltuk olduğu gibi balık dolu. Toplamda 108 tane balık var. Tek tek saydık şöyle az daha uzaktan. Tekneden aşağı düşüyor şimdi balıklar gösterirken. Evet. Teknenin arka kışlama olduğu gibi balık. Gördüğünüz gibi İstavrit kolyoz. Başka balık yok. Sadece istavritle kolyoz. Evet.
Evet arkadaşlar, biz keyif aldık. Sizler de inşallah seyrederken keyif alırsınız diyeceğim ama tutuşumuz yok. Ama şu manzaradan keyif alacağınızdan eminim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın arkadaşlar.